Ben Polat Ceylan adım. Neyzenim, ney çalarım ben. Yıllarca 20 sene gazinolara çalıştım. Ankara gazinolarında çalıştım. Ben köyde küçüğüm. Kaval meraklısıyım. Kaval meraklısıyım. Fakat annem gazi maaşı alır. Babam gaziydi. Gaziydi benim babam rahmetli. 3 ayda bir maaşını alırdı. Gelirdi Polatlı'ya, maaşını alırdı. Giderdik. Tabii ben oynarken elime kamış kavalı kırardım. Veya kaybederdim. Çocuktum. Köye çerçici geldi. Eşeklerle, affedersiniz. Geldi. Ben kavalın fiyatını sordum. Para yok. Eskiden köyde pek para bulunmazdı. Gittim annem rahmetli, dedim, anne dedim, çerçici gelmiş. Yine düdük alacaksın değil mi? Değil mi dedi. Hadi git. Yok dedi. Para yok dedi. Ulan geçen hafta aldım dedi, kırdın dedi be. Gittim, şey yok. Gittim çerçicinin oraya, bekledim, bekledim, bekledim. Çerçici kafayı çevirir çevirmez aldım kaçtım. O düdüğü şey, kamış düdük şu kadar. Annem duymuş, peşime düştü annem rahmetlik. Mezarlığın etrafını iki kere dolandık. Oğlum yine maaş alınca ben sana düdük alırım, ver çerçinin, param yok oğlum. Ben koşuyorum, annem peşimden koşuyor, düdüğü vermedim. Ve komşulardan buldu, parasını verdi annem rahmetlik. İşte başıma geçen olayın biri bu. Daha çok olaylarım var benim. Evet.